Gördüğünüz bu adada tam tamına 24 saat kalmaya çalışacağım. İlk olarak şu ağaçları kesmeyle başlayalım. Kuş odunu dursun şimdilik. Bir adet crafting table. Şimdi şuradan aşağı doğru kazalım. Şimdiden hızlıca madene gidelim arkadaşlar. Su duymaya başladım. Büyük ihtimalle madene yaklaştık diyecektim. Gelmişiz. Bu demir alırım. Ama aşağı inmese miydim? Şimdi şuradan su akıttım arkadaşlar. Aşağı ineceğim. Aşağıda elmas gördüm bir tane. Şurada bir elmas var. Biraz demir kaynatıyorum. Bu arada çok güzel bir madenmiş. Çok beğendim ya. Bakar mısınız? Altı uçurum. Burada böyle küçük bir gölet var. Başka demir falan var mı görebiliyor musun? Kömürler var. Bir tane kalkan yapalım. Yeterli bence. Aa dur. Kazma kazma. Unutuyorduk arkadaşlar ya. Bunu da böyle alalım. İnelim bakalım. Ey koçum bir sakin ol. Aa bir tane daha elmas. Çok iyi lan. Nerede bu zombi sesi? Buralarda bir şey yok değil mi? Burada bir elmas daha var. Bakıyorum başka elmastı. Demirleri de alalım. Demirler de lazım olacak arkadaşlar. Oo arkadaşlar buranın adı neydi ya? Unuttum. Aa elmas. Çok iyi. Bir tane mi ya? Kırılmazlık 1. Şunu şuradan alalım. Madende o kadar zaman geçirdim ki, o kadar elmas buldum ki, elmas üzerine elmas, elmas, elmas. Şimdi yukarı çıkıp adayı düzenleme vakti. 2 saatlik kazının sonunda envanterimde bu kadar cevher var. Bunları bir chest'e koyup adanın planını yapalım. Başlamadan önce adadaki bütün ağaçları keselim. Planımız şu. Buradaki adamızın merkez bloğu, yani bir blok. Bunun etrafına şöyle bir ada şekli yapmamız lazım. Ve buradan bu çemberin çizgisine blok uzaklığı, yani tam şurası 30 blok. Sonrasında adayı şekillendireceğiz. Şöyle mesela burayı böyle yapacağız. Burayı böyle yapacağız. Aklımda böyle bir plan var. Bakalım olacak mı? Biraz zaman alacak ama hiç sıkıntı değil. Bunu başarabiliriz. Haydi geçelim.
Evet, şöyle bir düzleştirdik. Hatta şu kumları da alalım. Şöyle kısaca bir düzleştirdik. Burayı hatta şöyle bir yuvarlak şeklinde getireceğim. Biliyor musunuzdur bilmiyorum ama böyle iri taneli toprak elde ediyorsunuz. Bunları çapayla tekrar normal toprağa çevirebiliyorsunuz. Biraz yapabildim. Çok da az olsa. Şimdi bu adanın bir noktası olması lazım. Yani şöyle diyorum ki burası tam burası adanın tam ortası diyelim. Buradan bununla birlikte bunun yanındaki blokla birlikte 1. Evet arkadaşlar, adayı belirledik. Hatta bunu biraz daha büyütebilirim. Burası böyle olacak. Biraz daha çakıl ve toprak lazım. O yüzden madene gideyim. Birazcık çakıl kazayım. Evet, bayağı bir toprak kazdım. Çapımın da son hali buymuş. <laughs> Şunları atalım. Kayıt almayı unutmuşum. Fakat ben çemberi tamamladım. Tamamladıktan sonra içlerini doldurmak için taş lazımdı ve madene inip taş kazdım. Arkadaşlar bir saattir bununla uğraşıyorum. Hızlı hızlı bitirmeye çalıştım ama elimden geldiği kadarıyla şuraları bir ışıklandıralım çünkü canavar falan doğmasın. Biraz adayı da öyle tam böyle yuvarlak yapmadım. Şekillendirdim. Şimdi göstereceğim onu da. Ben bir toprak alabilir miyim? Evet, adayı böyle yaptım. Burası sahil kıyısı gibi bir şey. Burayı doldururuz. Böyle tam yuvarlak yapmadım. Bazı yerlerinde kendi kafamca yerleştirdim. Böyle görüyorsunuz. Şimdi buraları toprakla doldurmam lazım. Bunun için de büyük ihtimalle bir saat uğraşacağım gene. Böyle yavaş yavaş doldurmaya başlayayım.
Evet arkadaşlar, adamız böyle. Yani güzel gözüküyor işte. İdare eder. Biraz daha balık tutayım. Balıklarım bitiyor. Şimdi akşam da bulmak zor diyecektim ve oradalar. 10 tane yeterli. Burayı şöyle bir adayı çevreleyeceğim bu arada kumlarla. Ağaç çekmemiz lazım ve ağacımız hiç yok. Şöyle biraz kum kazalım. Taşımız ve bayağı bir toprak gitti buraya. Kum kazdıktan sonra adanın çevresini sahil yapmaya devam ettim. İşte o gün gelmişti. Elmas set olma vakti. Elmas set olduktan sonra ada için bazı bloklar lazımdı. Blokları elde edebilmek için madene inip biraz kazı yaptım. Biraz zaman kaybetmiştim. Nether portalını kurup hızlıca Nether'a gittim. Nether'da lazım olan blokları toplamaya başladım. Bunlar yapılarımızda çok işe yarayacak. Evet. Nether kalesini de bulduk. Buraya gelin lan. Üst kata çıkmam lazım. Güzel. Nether kalesinde baya bir blaze kestim. Güzel de loot çıktı. Şimdi eve dönme vakti. Biraz önce öldüm. Elmas botum gitti ya. Evet arkadaşlar, koyunlar çıktı. Onlarla bir yatak yapabildim. Hemen şöyle. <clears throat> Bu gelişimimizde almış bulunmaktayız. Tam şu bölgeye biraz tepeleşme yapacağım böyle. Toprak kasalım biraz. Şimdi arkadaşlar base'imizi buraya doğru yapacağız. Deniz feneri yapacağım ve başlıyorum. Birazcık YouTube'dan yardım alacağım. Bu arada arkadaşlar bayağı bir ilerleme kaydettim. Evet arkadaşlar, çok yorulmaya başladım. Birazcık Minecraft'a ara vermem <laughs> lazım. Bir iki saat kafamı dinleyeyim. Deniz feneri böyle olmaya başladı. Yani güzel, hoşuma gidiyor. Kırmızı beton olmadığından dolayı Nether bloklarından yapıyorum. Kuvars kullanıyorum. Bu arada çok güzel olmaya başladı ya. Ayrıca içi böyle. Biraz daha detay gireceğim. Gördüğünüz gibi bayağı güzel olmaya başladı. Bir saatlik dinlenişten sonra evin içindeki dekorasyonu tamamlamam için çok fazla taş olması lazım. Fakat bizde de taş yok. O yüzden gidip madende kasılalım.
Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Sadece şu taşları yerleştirmek kaldı. Yapıyı yaptığıma göre Nether'a gidip piglinlerle alışveriş yapma zamanı. Altınlarım bitene kadar bayağı bir takas yaptık. Benim envanterimde bu kadar şey elde edebildim. Ender incisi, ondan sonucuma bayağı bir çer çöp, spektral kağıt, ağlayan obsidian, ruh kumu, her şeyi verdi zaten. Hızlıca büyü işlerine girmem lazımdı ve büyü masasını yapmaya başladım. Şimdilik şurada olsun ya. Bazı eşyalarım büyüsüzdü ve büyülere bastım. Bizim meşaleler nerede ki? Ha, bendeymiş. <laughs> O zaman bir blok alalım. Şu bloklar daha hızlı kırılıyor. Elmaslarım azaldığından dolayı madene inip şerit madenciliği yapmaya başladım. Günün sonunda bayağı bir elmas bulmuştum. Şimdi eve dönme vakti. Adaya geldiğimde ağaçların hepsinin büyüdüğünü fark ettim. Hızlıca işe koyuldum. Evi biraz düzenledim. Ender Dragon'ı kesmek için kendime büyüler basmaya başladım. Ahırı yaparken kayıt almayı unutmuşum. Fakat birazcık zaman aldı. Ahırın yanına da küçük bir tarla yaptım. Balık tutabilmem için küçük bir iskele lazımdı. Biraz etrafı düzenledim burada. Böyle biraz dekorasyon filan. Arkadaşlar biraz daha güzelleştireceğim. Bu koyunları bir an önce şu, hatta buraya göstermedim size, bunu da göstereyim. Burası tarım yerimiz. Buraya bir hayvanları koyacağım yer yaptım. Ayrıyetten buralara yol çektim ve buradaki yolu artık kapatmam lazım. Madene giden yolu. Buraya bir tane iskele yaptım. Buradan balık filan tutarım. Sonunda arkadaşlar burada bitti. Her şeyi bir düzene soktuk sonunda. <clears throat> Burası böyle oldu. En son şuradaydı. Bu tarafa taşıdık. Burası da tam olarak buraya denk geliyor. Buraya taşıdık. Buraya küçük bir maden girişi gibi bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, buraya güzel bir maden girişi yaptım. Yani madene benzetmeye çalıştım işte yeteri kadar. Yine aynı sistem. Suyla aşağı inip suyla yukarı çıkmak. Böyle bence güzel oldu diye düşünüyorum. Kan çok güzel olmaya başladı bu arada. Şimdiki planım Ender Dragon'ı kesmek. Az bir zamanımız kaldı zaten. Onu da hızlıca keselim.
Oo, ladin ağaçları da var. Çok iyi, buradan alırız. Arkadaşlar <laughs> kayıtta değilmiş. Ve yarım saatte şuraları ışıklandırdım, lavları kapattım ve şunu da açtım. Giriyoruz. Haydi bismillah. Oo, bura ne lan? Evet arkadaşlar. Bitti. Şöyle yumurtamızı da alalım. Evet arkadaşlar. Sonunda bir tane bulabildim. Burada bir gemi var. Bayağı bir uğraştıktan sonra Elytra'yı alabildim. Şimdi eve dönme vakti. Geri kalan saatlerde ise adayı güzelleştirmeye çalıştım. Arka tarafa tekne yaptım. Ön taraftaki iskeleyi iyileştirdim. Ardından ağaçlar ektim. Evet arkadaşlar, 24 saatimizi doldurmuş bulunmaktayız. Adamızı uzaktan bir görelim. Başka serilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.